Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft serimizin, ama bu seri yeni bir seri arkadaşlar, değil mi Mert?
Evet.
Parkur serisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz burada bir parkur çalışması yaptık. Dur Mert. Mert, hileyi açar mısın 2 dakika?
Tamam. Evet, yaptım.
Dur. Arkadaşlar ben şöyle, ya ben şeyi yapmayı unuttum Mert.
Efendim.
Çıkışın kapısını.
Aa, sen onu yap.
Heh, tamam.
Hmm. Hadi gel başlayalım.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şöyle biz zaten size sonunda gösteririz. Arkadaşlar geldim. Zaten buradaydım da 2 dakika bir şey yapmayı kapattım kapıyı daha doğrusu. Mert tam yapmış. Gel Mert. 3.
Oradan başlamıyoruz Enes. Senin yaptığından başlıyoruz.
He ya unuttum.
Gel.
Gel. 3 2 1. Arkadaşlar ben şöyle bir F5'e girdim. Arkadaşlar Mert, ben F5'i açayım derken sen geçtin.
Oo, ben öyle bir geçtim ki. Ben seni bekliyorum.
Arkadaşlar bir baştan alabilir miyim? Mert gelsene bir yanıma. Ya F5 var yani, yaktın beni F5. Çıkart koy onu.
Bende kalsın bu. Dur.
Tamam. Dur başlama.
Hadi.
F5'teyim ben. 3, 2, 1.
Ben FPS'deyim.
Başladın mı? Heh, şimdi eşitlendik.
Evet.
Az önce sen bir anda bir fark açtın.
Hala fark açtım.
Ama şimdi az önceki gibi değil.
Ya Mert.
Allah. Efendim.
Ya baştan başlıyorsun.
Neden ya?
Zaten parkurun zorluğu.
Ben baştan başlamayacağım.
Ya Mert hadi. Mert.
Ben hakkımla geçtim. Hakkımla geçtim. Sen düştün diye.
O zaman ben de geçtim.
Sen buraya geldin mi?
Geldim.
O zaman sen de buradan başla. Hadi.
Ya ben deliye düştüm arkadaşlar ya. Böyle iş.
Enes gel. Bak sana bir taktik. Uhu.
Hadi gel. Devam. Arkadaşlar şu anda biz rakibiz.
Ben zaten...
Dostuz da. Şu anda yarış var değil mi Mert?
Evet. Ve ben seni yeniyorum.
Neredesin ki sen? O arkadaşlar hile mi yaptı bu?
Hayır.
Ben ne ara geçtim?
Ben bitirdim oğlum. Ben oralardayım.
Ben göremiyorum ki.
Vagon koymayı unutmuşsun buraya. Hileyi açıp vagon alacağım. Tamam mı?
Tamam.
Açlık sorunu var mı? Bende bayağı açlık sorunu var. Onu da halledeyim.
Bende hiç yok. Açtın mı?
Dur. Açtım. Şu an açtım evet.
Tamam. Sadece onu koy. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar çok çekişmeli diyeceğim de. Arkadaşlar az önce siz niye baştan başlattınız, hile var gibi şeyler diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar ben orada F5'i açmayı unuttum. Kapatıyor mu?
Dur vagonu alayım. Vagonu bulamadım o yüzden.
Ya vagon yaz.
Vagonu yazınca çıkmıyor. Adı değişik herhalde.
Tren yaz. Ne bileyim yaz bir şey.
Maden arabasıymış. Maden arabası. Bak bunu kafana alırsın. Hallettim hadi.
He.
Ben şöyle yemek yiyeyim.
Enes Pro King 9250 yüksek bir yerden düştü.
Enes suya atlamalıydı.
Ama arkadaşlar geçtim mi geçtim.
Suya atlamalıydı.
Dur Mert bekle. Hop.
Enes gidiyor. Ben seni vagonun içerisine yerleştirdim.
Gel şimdi seninle PvP yapacağız.
Ya bu hiç çekişmeli olmadı.
Suya atla, suya.
TP'lenmeyi de tam olarak bilmiyorum.
Buraya atla.
Hı.
Hazır mı oldun? Hadi başlayalım.
Dur. Arkadaşlar şöyle alayım. Hadi.
Ben başlıyorum. Allah. Gidiyoruz. Bu neden yavaş?
Çünkü şey koymamışız.
Reston.
Ya arkadaşlar. Mert beklesene.
Ben gittim. Gel. Uhu.
Gerçekten yavaş yapmışız. Bunun yapımcısı kim pardon?
Sen.
Ya orada ben sen diyecektim. Ya arkadaşlar bunu ben nasıl yaptım ya?
Enes Reston'u unuttuk bak. Reston'u koysaydık.
Şu anda piyu piyu diye gidiyordu.
Böyle.
Ne yapalım arkadaşlar? Biz de böyle gidiyoruz.
Gel PvP yapıyor.
Arkadaşlar.
Vallahi PvP atıyoruz ya.
Çok güzel piyu piyu diye gidiyoruz. Piyu piyu. <laughs>
Ben şöyle. <laughs> PvP malzemelerimi alayım. Bitti mi seninkiler, aldın mı?
Hayır.
Ben de. Ben şöyle. Ben çok hızlı bir şekilde. Dur ben daha bilmiyorum.
Ya.
Ben şöyle düzenli bir şekilde. Sen şimdi 2 saat onu yapacaksın he.
Yo. Arkadaşlar hile değil bu değil mi? Değil. Sen ne ara giyindin? 4 tane aldım. Arkadaşlar.
Hazır mısın?
Hayır. Dur bekle be.
Çalışıyor, çalışıyor. Güzel mi değil mi onu test edelim. Vallahi akarsular senden.
Bende şey yokmuş ki arkadaşlar neredeyse.
Yakarım ben seni, çakmağım var. Yakarım. Köpeklerini de seni de yakarım he.
He, ne?
Köpeklerini de seni de yakarım. Hadi başlayalım.
Hey. 3 2 1.
Allah seni. Ah. Sen kimi vuruyorsun? Gidin lan.
Sofal 745 Indal tarafından katledildi.
Hayır hayır hayır.
Ya ben kendim attım.
Sofal 745 Indal tarafından katledildi.
Evet. Çok iyi. Hadi hadi, hayır hayır hayır. Hayır bak, hayır yapma. Hayır hayır hayır. Ah. Yürü git, yürü git.
Ya onları koymak yok. Patlatıyorsun her tarafı.
Gel oraya, hayır ölüyorum. Yemek yiyorum. <laughs> Arkadaşlar müthiş gidiyoruz. <laughs> Oha. Kafama gelseydin. Oha, neredesin? Gözüm var bende.
Ya arkadaşlar çok kolay oldu bu. Ne yapıyorsun sen ya?
Hadi git. Aa, zehirlendim. Hadi işlemiyor ki. Allah Allah Allah. Şeyim yok. Mızrağım gitmiş. Gel. Aa, hayır. Arkadaşlar bir PvP bitemedi. Canım full benim seni.
Arkadaşlar elim yoruldu.
Allah. Kaç Enes kaç. Gel buraya, seni ateşlerle vuracağım. Lan. Canım yok, canım yok. Lan. Arkadaşlar mevzu garip. Abi ringde başladı.
Ta nereye bırak?
Ya dur Mert, basma onlara. Arkadaşlar stop. Dur Mert, dur Mert, dur. Ya arkadaşlar yaptığına bakın. Kır şunu, bu ne ya?
Zırhları çıkaralım Enes. Zırhları çıkaralım, canımız gitmiyor.
Arkadaşlar evet.
Tamam mı?
Tamam. Çıkar. 3, 2, 1.
Abi özür dilerim. Selamünaleyküm. Senin abisi kim var? Bana ve gördüğünüz gibi zaten anlatmaya gerek yok.
Tamam. Arkadaşlar PvP'yi Mert kazandı.
Enes gel yanıma, şundan bırakayım da ışınlanarak git. Gel. Al. Gel ışınlanarak gidelim.
Dur. Dur. Biz şimdi buraya geçtik. Mert şuraya girmemiz lazım. Ya Mert şeye ışınlan. Şuraya. Senin patlattığın yere.
Tamam dur.
PvP mekanına ama birisi TNT'den etrafı yok etti.
Ah canım, yarım kalbim kaldı, dur.
Arkadaşlar bütün her şey boşa gitti ya.
Chestlere malzemelerini bırak.
Dur.
Chest'e malzemeni bırak.
Nereye?
Aldım. Şöyle.
Tohba 745 lira çok sert şekilde yere çarptı.
Ah! Enes. Dur geliyor. Yere çekiliyor.
Ben altın elma aldım Mert.
Efendim?
Altın elma.
Gel bir chest'e girelim. Ay, chest'e malzemelerimi koyayım dur.
Hadi gel.
Chest yok. Chest vardı burada.
Ya at etrafa, at etrafa.
Şunları koyayım hepsini, Enes geliyorum.
Altın elma al istiyorsan.
Ben şöyle. Malzemelerini bıraktın mı sen?
Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yaparsanız, bir de abone olmadıysanız da abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. 3, 2, 1.
Bir de sen çıkışı bilmiyorsun değil mi? Sen de bilmiyorsun, ben de.
Arkadaşlar bunun yapımcısı ben olduğum için çıkıyor mu? Çıktım Mert.
Ya yapımcısı sensin tabi, biliyorsun.
Ama gerçekten aklıma gelmedi. Sağ sol sadece şöyle bir yerden dolanacağım geldi. Sonra salla gitsin.
Selam.
He arkadaşlar.
Kalkanları bırakmamışız Enes.
Dur ben kalkanı çıkartayım. Mert her şeyini koy.
Ben koydum. Hiçbir şey yok. Gel vagonla gidelim.
Büyülü elma.
Büyülü elma falan ben hepsini diğer chest'e koydum.
He.
Evet başlayalım mı?
Dur.
Git sen. Dur. Hadi gel. Gidiyoruz.
Açık mı şu anda?
Redstone'lar açık. Açık gözüküyor. Böyle olmayacak.
Açık değilmiş. Lan Mert. Benim vagon gidiyor. Ya hocam yürüsene.
Dur.
He.
Heh, dur. Ah dur. He, bak şu açık. Meşale koyduklarımız açık.
He.
Anam Enes uçuyor. Uhu! Çok eğlenceli.
Ya biz redstone neden koymadık ki seni?
Buralarda yavaş.
Dur benim matematiğim yetmiyor. Dur, matematikle alakası yok. Arkadaşlar neden olmadı anlamadım. Aha.
Her neyse gel. Şimdi benim yaptığım map'e geçiyoruz.
Arkadaşlar.
Ah.
Dur ben şöyle geçeyim.
Ah düştüm.
Ya biz arkadaşlar bu arada ben parkur ustası falan değilim.
Geçemiyorum.
Bu arada ama sizin için hayatımda denerim. Aslında birkaç kez yapmışlığım var ama onlar da çok kolaydı açıkçası.
Ah. Allah geçemiyorum ben.
Ya Mert biz burada geçtik sayalım mı?
Hayır ya.
Ama arkadaşlar gerçekten tam
Şurada slime'la atlayacağız orayı.
arkadaşlar
Hadi be. Ah. Hızlı koşarak geç. Sondaki yere hızlı koşarak geç. Dur. Oraya atla, oradan hızlı koşarak.
dur.
Uhu.
He.
Oh. İlk sen. Sakın aşağı düşeyim deme.
Ya ben arkadaşlar
İlk ben çıkayım mı? İlk ben çıkayım. Çekil.
aha.
Enes. Oradan başlıyorsun.
Nereden başlayayım?
Ben de başlıyorum.
Hayır, nereden başlayayım?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Ah. Çok sıkıntı ya.
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Her şeyde Mert'in yaptığı değil mi?
Ah.
Mert'in yaptığı.
Ne var ya? İkimiz geçmiyor. Oh be.
Arkadaşlar.
Tuğba 745 lira yüksek bir yerden düştü.
Hayır. <laughs> Trollendik.
Ya arkadaşlar game modu açar mısın Mert? Arkadaşlar biz buraya geçtik.
Gel ya son bir kez. Son bir kez deneyelim.
Hayır arkadaşlar yani sonu biraz sıkıntı sonu.
Ah. Şuradan atlayayım diyorum da. Allah.
Dur arkadaşlar, kural var mıydı?
Kafamızı vuruyoruz bak.
Kural yoktu değil mi?
Neden geçemediğimizi anladım. Kafamızı vuruyoruz buraya.
Arkadaşlar kural diye bir şey yok değil mi?
Uhu. Üçüncü stack. Yani üçüncü bölüm Enes.
Ya Mert
Çık oradan. Çık.
çıkamıyor ki. He.
<laughs>
Ya arkadaşlar ama hiçbir şekilde geçilmiyor ki.
Bir tane merdiven kır.
He.
Enes bak ver. Tüm merdivenleri ver bana.
Arkadaşlar gerçekten ben burayı beceremiyorum. Tamam, burası benim için iptal. Biri oldu, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, 6 oldu,
Merdiven yok mu daha?
8 oldu, 9 işte 8 tane oldu. PvP'de kazanamadığım için 8, Mert'in 9. Değil mi? Ay Mert'in onlar arkadaşlar. Şimdi 2-0 beni yeniyor. 8-10 yani. 8. Ben 8'im o 10 olduğu için 2-0 yeniliyorum.
Sende bir tane var da neden söylemiyorsun?
Ya arkadaş Mert senin yapacağın. Ya Mert'in. He. Nereye?
Enes bak alttaki slime'a atlayacaksın.
Oo, Mert Bey hesaplamış. Dur.
Buradan okunu al. Vagonla bir tane vagon al ama daha sonra icat edeceğim. Şimdi doğru düğmeyi tuttur Enes.
Sen biliyorsun.
Ben de bilmiyorum, unuttum. Ne zaman oldu yapalım? Hangisi?
Buldum galiba. Ay Allah'ım.
Ah! Allah Allah.
Hangisi? Sen.
Ah! Pardon. Pardon kanka.
Arkadaşlar peki ne? Hangisi? Mert gerçekten de.
Lan! Dur ya.
Dur patlıyor.
Allah kaç kaç. Enes şu kenara koymuşum. Şu kenara koymuşum.
Arkadaşlar var ya süper zeki.
Vagonu al gidiyoruz. Malzemeleri bırak.
Ben bırakmadım.
Ama kullanma.
At işte Allah'ım ya. Bunu mu düşüneceğiz?
Hadi. Hadi.
Ya hepsi de geldi.
İlerle ilerle. Aa. Hadi hadi. Hadi geçmişim hadi. Enes. Şimdi buraya geçiyoruz.
Çöp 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 çöp.
Labirent. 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 Vagonunu al. Her neyse.
Buradan girsin desem.
Labirent burası.
Buradan geç.
Labirent.
Tabii biliyorum Mert.
Ben şu an orada bir proyum.
Yo. Ya ben çıkışa gelmişim.
Enes bulamadım mı?
Ben aha buldum.
Allah ekber. Böyle gidiyor.
Senden buldum onu da.
Şimdi final oyununa geldik.
Acaba hangisi arkadaşlar? Arkadaşlar lütfen böyle şey yazmayın. Çok çok noobsunuz falan böyle kötü kötü kelimeler yazmayın. Değil mi Mert?
Evet.
Aha PvP.
Enes dur, sakın bu basınç plakalarına basma.
Biliyorum. Söylemiştin arkadaşlar söylemiştin.
Ben hazırım. Hazır mısın? Basıyorum.
Dur basma. Ya. Dur Mert basma.
Ben öldürüyorum. Allah geldi geliyor Enes kaç.
Bas.
Altın elma ya, altın elma.
Ne olacak? Bunlardan mı korkuyorum ben?
Sen şekil yapıyorsun. Ah. Yaptılar orada, olamaz.
Altın elma ye.
Aynen ye, sen de ye. Ah. Ölüyor. Çürük etle saldırıyor.
Ama arkadaşlar gerçekten hiçbir şey yapamadı ki bunlar.
Ah daha varmış.
Benim daha canım anca gidiyor. Ya Mert çıkar mısın? Arada birbirimize vuruyoruz.
Allah.
Nerede? Bıdık var bıdık.
Anla.
Aha!
Oo, altın zırh. Altın zırhı. Enes kaç. Allah.
Ya arkadaşlar ne?
Altın elma ye.
Aa!
Hayır.
Ulan hepinizi yok ederim.
<laughs> Enes ne oluyor?
Ya ben sana vuruyorum. Çıkar mısın? Arada kaynıyorsun.
Aa.
Oha! <laughs> Dünya kafayı yedi. Daha bitmedi mi? Hayır, daha bitmiş olması gerek.
Mert sen bunlara kaç tane koydun? Bana sormadan. Ay Allah'ım.
Allah. 5 tane daha var Enes. Allah sen kime? Arada kaynadı. Sana vurdu.
Ya nerede? Zombi yok ki ortada.
Aa. Bitti bitti. Enes bitti. Günün son oyunu.
Dur. Bak aldığım eşyalara bak.
Abi o kadar çok gereksiz eşya aldım ki. Bir tane tarla yapabilirim o kadar.
<laughs>
Çürük et doldu üstüm başım ya.
Ya ben niye koyuyorum bunları? Arkadaşlar ben niye koyuyorum?
Şöyle arkadaşlar.
Ay ben canım çekti arkadaşlar. Biraz büyülü elma yiyeyim. Zaten acıkmışım.
Bak.
Bitti mi?
Elimde var kanka.
Ya benim elim niye böyle kaldı?
Ne?
Elim niye böyle kaldı?
Bilmem. Elin geçmiyor. Hasta mısın?
<laughs>
Ah. Enes.
Arkadaşlar şöyle videonun sonuna gelin. Arkadaşlar beğendiyseniz like atıp abone ol tuşlarına basıp like atıp yorum yaparsanız ve bir abone olmadıysanız abone ol tuşuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar bunun ikisi gelsin mi? Yorumları yazarsanız sevinirim değil mi Mert?
Evet, yorumlara yazın. Aynen.
Ama arkadaşlar gerçekten çok uğraştık.
Enes.
Bir de bunların hepsini düşündük arkadaşlar değil mi Mert?
Aynen.
Arkadaşlar şimdi ona bak. Ya ben G modda olmadığımızı unuttum ya. Şey kıracaktım.
Altındaki bloğu değil mi?
Sonra hepsini atacaktım aşağı.
Ya Mert gelsene yanıma. Arkadaşlar ve Mert yine üzücü son değil mi?
Aynen.
Çünkü video bitiyor ve siz de izleyemiyorsunuz. Ama arkadaşlar ikisini getirelim. İkisi gelecek değil mi Mert? İsterseniz tabii.
Aynen öyle.
Hadi yanıma gel. Dur Mert.
Enes sen şu hileyi biliyor musun? Bir gel yanıma. Bak. Ben şu an zemindeyim. Gel bak, zıplıyorum zeminde.
Ya dur, videonun sonuna geleceğiz zaten. Bir bitiremedik arkadaşlar. Şurada bitireceğim.
Aynen.
Mert gelsene.
Neredesin?
En üstteyim.
Ah yere düştüm.
Arkadaşlar bu arada korona yüzünden dışarı çıkmayın. Evde kal Türkiye'de mi Mert?
Aynen öyle. Evde kalın.
Biz hoşça kal, görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.